Arkadaşlar merhaba. 2023 yılının 8. kitap alışverişiyle sizlerleyim. Normalde 2023 yılını kitap açısından bitirmiştim. Fakat bazı kitapları almam gerekti. O nedenle de dedim ki alayım. İşte sepete ekledikçe artmaya başladı. Siz de takdir edersiniz ki bugün Kitap Yurdu'ndan aldım kitapları. 26 kitaba 1874 lira verdim. Kitap fiyatları son zamanlarda gittikçe artıyor ve az sayıda insanı ilgilendirdiği için de toplum tarafından çok gündeme getirilmiyor. O nedenle de artık toplu kitap alıyorum. Çünkü biliyorum ki yarın bundan daha pahalıya alacağım. Yani 26 kitap şu anda 1874 lira. Bir hafta sonra 1900, birkaç hafta sonra 2000 liranın üzerine çıkacaktır. 1874 olmasına şöyle de bir avantaj oldu. Kitap Yurdu'nun bir platin üyelik diye bir üyeliği var. O üyelikten almıştım. Kitapların büyük bir kısmında %10, bir kısmında da %5 indirim yapıyor platin üyelik. O sebeple biraz daha uyguna gelmiş oldu. Hadi hep birlikte bakalım neler aldım. Şöyle açıyorum. Kolimizi açalım. Bunu bıraktık. Evet arkadaşlar, 26 kitabımız burada. Şimdi sizler için açmaya başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kolimizi açtık. Şimdi birer birer tanıyalım hadi. Şimdi birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap diye saymayacağım. Çünkü geçenlerde bir videoda karıştırmışım. O nedenle başlıyorum. Haydar Ergülen, Öyle Küçük Şeyler. Benim Haydar Ergülen'in en sevdiğim kitabıdır. Bu kitabı belki 15 kere falan aldım. Arkadaşlarıma hediye etmeyi sevdiğim bir kitaptır. Arka kapağındaki şiirle başlayalım. Ruh şiiri. Onda göğün ruhu vardı, uçuyordu. Onda suyun ruhu vardı, akıyordu. Onda yerin ruhu vardı, koşuyordu. Sende neyin ruhu var ki yazıyorsun? Sen kimin suyusun ki herkesle akıyorsun diyor Haydar Ergülen. Bir de bu kitapta en sevdiğim mısra şudur. 123. sayfada Haydar Ergülen der ki, senden gördüğüm kışı başkasının baharına değişmem. Arkadaşlar Oruç Arıoba geçtiğimiz günlerde almıştım ama yine aldım. Oruç Arıoba'ya De ki İşte adlı kitabıyla başlamıştım. Bütün kitaplarını da okumak istiyorum. Şimdi Kant'ın Fragmanlar adlı eserini Oruç Arıoba çevirmiş. Baktım ki Oruç Arıoba çevirmiş. O yüzden bunu da alayım dedim. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Alman filozof Kant'ın kitap haline getirilip yayımlanması uzun yıllar alan Evrak-ı Metrukesi, Opus Posthumum içindeki son dosya. 1796'da 72 yaşındayken başlayıp 1803 yılına Hem bedensel hem zihinsel olarak dermanı tükeninceye kadar yazmayı sürdürdüğü tamamlanmamış yapıtının, kimilerine göre ise Bunaklık kitabının son deminden bir seçme. Ardında felsefe tarihinin seyrine yön veren bir büyük yapıt, Magnum Opus bırakan filozofun baharın gelişiyle penceresinin önünde ötmeye başlayan çit serçelerini bekleye durduğu dizginsiz satırlar. Oruç Aruoba'nın notları ve yer yer dokundurmalarıyla akıl kaçınılmazca nesneler yaratır kendi kendisine. Bu yüzden her düşünenin bir tanrısı vardır. Bir diğer kitabımız Oruç Aruoba imzalı Olmayalı. Şimdi arka kapağında Oruç Aruoba'nın kitaplarında genelde bir şey yazmıyor. O yüzden şöyle içinden rastgele bir bölüm açıp sizler için okuyayım diyorum. 109. sayfada 89. Kişinin yaşamının anlamı yaşamı boyu zenginleşen bir şeydir. Kişi geri dönüp baktığında bazen şaşırır bile yaşamının o denli zengin, dolu, ilginç, karmaşık olmuş olmasına. Ama başka bir açıdan bakınca da nedenli yoksul olduğunu görür yaşamın. Anlamsızlıkları, sıradanlıkları, tek düzelikleriyle nedenli boş. Dop dolu ve işte bomboş bir şeydir anlamı yaşamın, kişinin. Diğer kitabımız yine Oruç Aruoba İle adlı kitabı. Buradan da böyle rastgele bir bölüm açmak istiyorum. Uzun bir şey de olmasın. 135. sayfadan okuyalım. Sancılıydın, yatıyordun ama uyuyabiliyor muydun? Anlayamıyordum. Yatağın yanına yere oturdum. Sırtımı duvara dayayıp öyle durdum. Bekliyor bile değildim. Umarsızlığın ne olduğunu anladım. Hiç yok mu? Kişiden kişiye ulaştırılabilecek bir köprü. İlişki uçurumunun üstünden aşabilecek. Elimi alnına koymaktan başka bir şey gelmedi elimden. Oruç Aruoba'nın satırlarını seviyorum. Bir başka kitabımız yine Oruç Aruoba, Sayıklamalar. Burada da 90. sayfayı açalım. Güneş. Köşeye gelirken biliyordum, gördüm. Çamlardan ve duvardan gelişini. Yüzüme düşünce kıstım gözlerimi. Dingince durdum. Gelmiştin, gidecektin, güldüm. Dün düşüme, düşünce gül, gül, dün. Oruç Aruoba böyle yazıyor. Size de şöyle göstereyim. Hecelerle, sözcüklerle oynamayı çok seviyor. Şimdi bu dursun. Şuna devam edelim. Oruç Aruoba, Benlik. Buradan da rastgele bir bölüm açayım ama bu biraz uzun görünüyor. Size 80. sayfadan bir bölüm okumak istiyorum. Benim gerçekleşmemiş anlamlarımı anlıyor o. Benim yaşayamadığım yaşamımı yaşıyor. Bu yüzden istiyor ölümümü. Ben çünkü yaşamamam gereken bir yaşam yaşamışım demek ki. Aykırı yaşamışım kendime de ona da. Güzel. Bir sonraki kitabımız Oruç Aruoba, Yürüme.
Oruç Aruoba'nın kitaplarının isimleri de çok güzel oluyor. Şuradan bir bölüm açalım. Yine uzun olmasın. 79. sayfadan. Bir yola çıkan kişi bir yerden bıkandır. Bir yerde konaklayan ise bir yolda yorulan. Bu iki konum böylesine farklı. Çok güzel ya. Yani bana Dücane Cündioğlu'nun bir kitabını çağrıştırdı. Cenab-ı Aşka Dair adlı kitabında Cündioğlu diyordu ki yola çıkmak yoldan çıkmaktır. Bu da o minvalde olmuş. Şimdi kitabımız Oruç Aruoba imzalı Ol An. Bunun da yine arka kapağı boş. Buradan rastgele bir şey seçelim. 91. sayfayı sizler için okuyayım. Senin elin, serin elin, benim elim, derin elim. Senin elin, benim elim, benim elim, senin elin. Senin elim, benim elin. Dingin elin, suskun elim. Gördüğünüz gibi sözcüklerle çok rahat oynayabilen şairlerden biridir. Bu elle ilgili ifadeler bana Sezai Karakoç'un bir şiirini çağrıştırdı. Orada diyordu ya, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Başka bir şiirde de ellerinden belli olur bir kadın diyordu. Kimdeydi hatırlamıyorum ama Birhan Keskin, evet hatırladım. İnsanın hayatla kurduğu ilişki en çok ellerinden okunurmuş diyordu o da. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kitabımız Oruç Aruoba Yakın. Bunun da arka kapağı boş. Kapak motiflerini beğendim. Şöyle sizlere de göstereyim. Buradan rastgele bir bölüm açalım. Uzun bölümler var ama kısa bir bölüm sizin için buldum. 41. sayfa. Bazen de öylesine baca bağlantısını açar, bir gazetenin sayfalarını dertop eder, ocağına atıp yakarsın. Biraz tüter. Sonra kocaman bir ateş yanıyormuş gibi gürül gürül alevler çıkarır. Ama kısa bir süre içinde sönüp geride hafiften çıtırdayan, renkli ve uçup giden ak küller bırakır. Baca bağlantısını kapatırsın. Her ateş ısıtmaz ama her ateş sonunda söner. Hiç sönmeyecek bir ateş de yakamazsın. Ya Oruç Aruoba'yı bu yönüyle seviyorum. Diyor ya, yani her ateş er ya da geç söner. Sonsuza dek yanacak bir ateş yakamazsın. Şimdi kitabımızda Oruç Aruoba imzalı Kesik Esintiler. Bakın kelimeyi kendisi de kesiyor. İçinden yine size bir bölüm okuyayım. 27. Kararsız ışıyorsun uzağımda. Kulağımda belirsiz sesin, güneş senin gölgen. Son derece rahatlıkla yazılabilir gibi görünüyor ama yazması bir o kadar zor şiirler kaleme almış. Şimdi kitabımızda Oruç Aruoba imzalı Geç Gelen Ağıtlar. Burada biraz daha farklı bir şekil açısından şiirler tercih etmiş gibi geldi bana.
Şuradan 53. sayfadan bir bölümü sizlerle paylaşayım. Artık utanmayacak parlak anılarımız, senin için paylaştığımız son kadeh şarap, taşıdığımız iki itik yaş, senin içindi, senin kalacak. Oruç işte, yani bir şey diyemiyoruz ki. Şimdi de Hani adlı kitabıyla devam edelim. Oruç Aruoba. Bu biraz daha uzun şiirler var. Cümle, hatta paragraf, sayfa düzeyinde de diyebiliriz. 59. Bütün ışıklara karşı geldi yaktığım bu mum. Neyin nereden nereye geçişiydi aktığım okum. Bir aydınlık geçit, bir kedi, sakladığım o kurum. Zamanın ötesinde bir şimdi, sakındığım bu durum. Son derece güzel. Şimdiki kitabımız Oruç Aruoba imzalı Uzak. Yakın vardı, uzağını da kaleme almış. Burada da daha çok özlem, özlemek üzerinde duruyor şair. 77. sayfadan bir bölümü sizlerle paylaşayım. Özlem yakıcı değerdir. Yanmanın değerliliği. Özlem, yalnızlığın yakıcılığında yaşanan değerdir. Bu şekilde diyor Oruç Aruoba. Şimdi Oruç Aruoba, Başo Kelebek Düşleri 275 haiku diye birinden derlemiş ve çevirmiş. Oruç Aruoba'nın iki tane de çevirisini aldım. Bu da Oruç Aruoba çevirisi. Hatta bir tane daha vardı. Fragmanlar Kant'ın 3 tane de çevirisini almış olduk. Buradan bir bölümü sizler için okuyayım. Kısa bir bölüm bakıyorum. 90. Bahar yağmuru ağaç altlarında billur bir dere. Unutma sakın çalılık içinde erik baharını. Güzel görünüyor. Önümüzdeki günlerde okuyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kitabımızda Oruç Aruoba tarafından çevirisi yapılmış. Ludwig Wittgenstein'in bir kitabı. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Bu kitabı belki de bir tek içinde dile gelen düşünceleri ya da benzer düşünceleri kendisi de zaten bir kez düşünmüş birisi anlayacak. Bir öğretici kitap değil böylece. Anlayarak okuyan tek bir kişiye zevk verebilirse amacına ulaşmış olacak. Kitap felsefe sorunlarını ele alıyor ve sanıyorum gösteriyor ki bu sorunların soru olarak ortaya çıkmaları dilimizin mantığının yanlış anlaşılmasına dayanır. Kitabın bütün anlamı şuna benzer bir sözde toplanabilir. Söylenebilir ne varsa açık söylenebilir, üzerine konuşulmayan konusunda da susmalı. Kitap böylece düşünmeye bir sınır çizmek istiyor. Ya da daha çok düşünmeye değil, düşüncelerin dile getirilişine. Çünkü düşünmeye bir sınır çizmek için bu sınırın iki yanında düşünebilmemiz gerekirdi. Yani düşünülmeye el vermeyeni düşünebilmemiz gerekirdi. Sınır öyleyse yalnızca dilin içinde çizilebilecektir. Ve sınırın ötesinde kalan da düpedüz saçma olacaktır. Ludwig Wittgenstein.
Tractatus'un 1933'te son biçimini almış Routledge basımı, Almanca metnin tıpkı basımı ile Oruç Aruoba'nın Türkçe çevirisi yer alıyor kitapta. Tractatus'un yanı sıra bakışımlı, karşılaştırmalı bir okuma sağlayabilmek için Wittgenstein'in sonraki döneminin ürünü felsefi soruşturmaları da Metis'ten okuyabilirsiniz demişler. Evet, bu da önümüzdeki günlerde okuyacağım kitaplardan biri. Geldik benim böyle çok beğendiğim kitaplardan birine. Samet Behrengi imzalı Küçük Karabalık'a. Küçük Karabalık'ı yine birçok arkadaşıma, birçok öğrencime hediye ettim. Arkasındaki yazıyla başlayalım. Samet Behrengi, Küçük Karabalık. Büyük denizleri merak ediyordu. Çünkü önünde uzun, coşku dolu bir yaşam vardı. Samet Behrengi İranlı bir yazar. 11 yıl İran'ın Azerbaycan kesiminde köy köy dolaşarak öğretmenlik yaptı. Öğretmenken bile öğrenciliği bırakmadı. Halkın dilinde dolaşan masalları, söylenceleri derledi, yorumladı, yeniden yazdı. Küçük Karabalık onun yalnızca İran'da değil, dünyanın pek çok ülkesinde tanınıp sevilmesine yol açmış ölümsüz bir kitaptır. Bu kitap Dünya Çocuk Kitapları fuarlarında ödüller aldı. Evet, bunu da bir arkadaşıma hediye edeceğim. Şimdi kitabımız geçen dönemki Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Mahmut Özer imzalı Türkiye'de Eğitimin Geleceği, Eşit, Kapsayıcı ve Kaliteli adlı bir kitap. Kitap ilgimi çekti. Bir arkadaşımın önerisiydi. Dedim bir bakalım Sayın Özer ne diyor? Kitabın arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Eğitime erişim sorununun artık çözüldüğü noktada eğitimin kalitesinin sürekli artırılması ve en önemlisi eğitimde fırsat eşitliğinin güçlendirilmesine odaklanmamız gerekiyor. Bunun yanında eğitim kültür ilişkisinin güçlendirilerek sadece akademik olarak başarılı değil, dilini, tarihini ve coğrafyasını yakından bilen, sorumluluklarının farkında olan ve bu sorumlulukları yüklenmeye hazır özgüven sahibi gençler yetiştirmeye de daha fazla odaklanmalıyız, diyor Mahmut Özer. Mahmut Özer yeni kitabında Türkiye'de eğitim sisteminin geleceğine dair fikirlerini geniş bir bakış açısıyla ele alıyor. Kitap eğitimde dijitalleşmeden teknoloji bağımlılığı ve değerlere, mesleki eğitimin güçlendirilmesinden öğretmenlerin mesleki ve kişisel gelişimlerinin desteklenmesine, eğitimde kapsayıcılıktan hayat boyu öğrenmeye kadar pek çok güncel başlıkla Türkiye'de eğitimin geleceğinin nasıl şekilleneceğine ve nasıl inşa edilmesi gerektiğine dair kuşatıcı bir bakış sunuyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken izlenmesi gereken ve hali hazırda uygulanan politikaları akıcı bir dille ele alan Türkiye'de eğitimin geleceği eşit, kapsayıcı ve kaliteli. Son 20 yılda eğitimde atılan büyük adımların yanı sıra bakanlığı dönemde gerçekleştirdiği atılımları da detaylarıyla açıklıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde Sayın Bakan ne demiş. Şimdi kitabımız biraz popüler olan bir kişinin kitabı. Bir söyleşi kitabı aslında. Celal Şengör imzalı Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı Etkiliyor adlı kitap. Çok merak ediyordum. Bunu önümüzdeki günlerde okuyacağım. Bakalım arka kapak yazısı ne diyor? Fatih Altaylı imzalı bir yazı. Senin bilgeliğin bizim yaşamımızı etkiliyor. Fikirlerini samimi olarak açıklamaktan kaçınmayan, genel geçer hiçbir şeyi umursamadan kendi doğrularını arayan ve söyleyen gerçek bir fikir insanı arıyorsanız Türkiye'deki ender örneklerinden biri Celal Şengör'dür. Bilimsel eleştiriye açıklığıyla her ne kadar ilk bakışta bana Heidegger'i anımsatan politik duruşuyla bir demokrat gibi görünmese de aslında o bir bilgi demokratıdır ve eleştirel düşüncenin önemini tüm Türkiye'ye en iyi anlatan ve öğreten kişidir. Bugün elinize aldığınız bu kitap Türkiye'nin yetiştirdiği çok yönlü ve nadide bir alimle, bizim Karl Popper'ımızla yapılmış enfes bir nehir söyleşidir. Okuyacağınız sohbet bir bilim ve bilgi insanının çocukluktan itibaren nasıl adım adım geliştiğini ve nasıl evrildiğini anlatan bir özet, bir yolculuk öyküsüdür. Şen ve neşeli görünüşünün arkasında büyük bir ciddiyet saklayan, kendisine yapılan her türlü eleştiriyi kucaklarken bilime yapılan saygısızlığa büyük öfke duyan bir bilim insanı olarak tanıdığım Celal Şengör'ün dediği gibi, başkalarının cehaleti nasıl bizim yaşamımızı etkiliyorsa Celal'in bilgeliği de bizim yaşamımızı olumlu yönde etkilemiştir ve etkilemeye devam edecektir. Bu kitap da muhtemelen bu etkinin halkalarından biri olacaktır. Fatih Altaylı son derece güzel bir yazı kaleme almış. Kitabın son sayfalarında Şengör'e ilişkin çeşitli fotoğraflar görüyoruz. Önümüzdeki günlerde bakacağım. Şimdiki kitabımız da Celal Şengör imzalı Zümrüt Ayna. Bu sefer bir iki Celal Şengör'le ilgili kitap aldım. Bakalım ne demiş. Arka kapağındaki yazıyla devam edelim. Bu kitapta bilimin ışığı, antik çağ düşünürlerinden Fransız ihtilaline, evrim kuramından C-47 uçaklarıyla, YÖK'ten Anadolu-Avrupa ilişkilerine kadar hayatı neredeyse bütünüyle kapsayan bir alana, 3. Selim'den Mustafa Kemal'e, Hasan Ali Yücel'den Ömer Hayyam'a, 2. Mahmut'tan Cahit Arf'a, Kropotkin'den Sırrı Erinç'e, hatta coğrafyanın müzisyeni Barış Manço'ya kadar bilim, sanat, kültür ve siyaset alanında var olmuş birçok önemli adın üzerine düşüyor. Bilimin ışığı, hayatı ve tarihi bilimsel düşünce yöntemi ve eleştirel akılla aydınlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi yabancı üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanı, Akademiya Avrupa'ya seçilen ilk Türk üye olan Londra Jeoloji Cemiyeti Başkanlık Ödülü sahibi, Rusya Doğa Bilimleri Akademisi üyesi Celal Şengör'ün bu kitabı bilimin kılavuzluğunda düşünen deneme tadını taşıyor. Bakalım, kapak yazısı son derece tatmin ediciydi. Bir sonraki kitabımız Gökhan Şen imzalı Daha İyi Bir Türkiye İçin Hangi Fikri Yıkalım? İsmi güzel ve üzerindeki domino taşları kapakta tercih edilmesi kitaba farklılık katmış. Arka kapağındaki yazıyla devam edelim. Akla dayanan gerekçelerle Türkiye için bir inşa faaliyeti. Her ülkenin problemleri, zorlu zamanları ve süreçleri var. Bu problemlerin bazısı tarihten kaynaklanıp dalga dalga devir uygun düştükçe yaşanıp başımıza gelen oluyor. Bazılarının hayaleti hiç gitmiyor. Hep üstümüzde ve bizleri güdüyor adeta. Bazısının kökü o kadar derinde ki söküp atılamıyor. Sökmeye çalıştıkça kendini yeniden üretiyor. Her seferinde farklı bir mana ile geri dönüyor. Bunlardan kurtulmanın bir yolu yok mu? Ya da bunlardan kurtulmadan ilerlenebilir mi? Hangilerinden sıyrılmak gerekir? Bunları yıkmadan ilerlemek kabil midir? Bugün ülkemizde birçok vatandaş yoğun gündemden bitap düşmüş halde. Birçok genç veya yetişmiş beyin yurt dışında kendini ve geleceğini arıyor. Yetiştirdiğimiz, yatırım yaptığımız ve yarın hepimizin hayat standartlarını farklı disiplinlerden yürüyerek yükseltmelerini beklediklerimiz burada bizimle olmayacaklarsa işimiz çok zor demektir. En yeteneklileri çekebilecek, en iyi fikirlerin dillendirilmesini sağlayabilecek ve fikirlerin hayata geçmesini mümkün kılacak bir ülke olmak zorundayız. Gökhan Şen'in elinizdeki kitabı ekonomiden sanayiye, tarımdan eğitime, bilimden kadın politikaları ve istihdama, tarihten kültür, sanata dek güzel bir Türkiye hayaliyle düşünen, sorgulayan, yazan, alanının en entelektüel zihinleriyle konuşan bir çalışma. Daha iyi bir Türkiye için hangi fikri yıkalım? Ayak uydurmaya değil, cesur adımlar atmaya, aksaklıkları tamir etmeye, daha güzelini keşfetmeye tutkun, herkes için heyecan verici bir kitap. Vallahi güzel bir kapak yazısı olmuş. Bakalım ne demiş. Arkadaşlar bu siparişimde biraz İsmet Özel aldım. Şimdi desem öldürürler, demesem öldüm.
Bu kitabı aldım ilk olarak. Bakıyorum içinde size okuyabileceğim bir yer var mı? Ama maalesef çok uzun. O yüzden okumayacağım. İkinci kitabımız Türk'üm Doğruyum, İntikamım Ülkemdir. Arka kapak yazısı yine yok. Bakıyorum okuyabileceğim bir bölüm var mı diye ama maalesef. Evet arkadaşlar, bir sonraki kitabımız yine İsmet Özel imzalı İrtica Elden Gidiyor. Bu kitapta arka kapak yazısı var. Okuyarak devam edelim. Devamla şöyle sözler edilebilecektir. Eskiden ne iyiydi? İrtica diye bir şey vardı. Gerektiği zaman irtica var, irtica hortladı derdik ve böylelikle siyasi rakibimizi köşeye sıkıştırırdık. Eskiden ne iyiydi? Defalarca peynir gemisinin lafla yürüdüğünü ispat etmiştik. Birine mürteci, gerici, sağcı dedik mi işi bitikti. Şimdi öyle mi ya? Şimdi ne zaman irtica lafı etsek bazıları çıkıp siz Müslüman değil misiniz diye soruyorlar. Bu soruya menfi cevap vermek de müsbet cevap vermek de işimize gelmiyor. Ama eskiden ne iyiydi? Soruyu biz sorardık hem de yoksa Müslüman mısın edasıyla sorardık. Sakın sen Müslüman olmayasın diyerek aydın çevrelerde sıkıştırırdık önümüze geleni. Nerede eski günler? Değişiyor her şey. İrtica elden gidiyor. İsmet Özel'in değişik bir kitabı. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi kitabımız da yine İsmet Özel imzalı Şiir Okuma Kılavuzu. Merak ettiğim bir kitaptı. Önümüzdeki günlerde bunu da okuyacağım. Arka kapağında küçük bir tanıtım yazısı var. Bakalım. İnsanoğlu mısralarda, şiirlerde hiç kimsenin elinden alamayacağı bir yurt bulur. Böyle bir yurdu olmasından güven duyar. Hayvan için çığlık, mırıltı, haykırış, homurtu, inleme neyse insan içinde şiir odur. İçinde bir parça mesaj bulunur ama asıl işleyişini, sesi çıkaranın ne cins bir mahluk olduğunu hem cinsine ve mümkünse yabancı türlere göstermekliğiyle yerine getirir. Şiiri tanımlamış, nasıl okunacağına ilişkin bilgiler vermiş diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bakacağım. Bir sonraki kitabımız yine İsmet Özel imzalı Tekne Kazıntısı. Tekne Kazıntısı'nı da önümüzdeki günlerde okuyacağım. İçinde size okuyabileceğim bir bölüm var mı diye bakıyorum ama küçük bir bölüm yok maalesef. Tanıtım yazısı da yok. Şimdi geldik bu 1874 liralık 26 kitap içerisinde en pahalı olana. 299 liraya aldım. Yani şöylesine bir kitabı 299 liraya almak benim içimi acıtıyor sevgili arkadaşlar. 299 bir de indirimli hali. Piyasada 330 civarında, 330 ile 400 arasında değişiyor. Yani kitap Bu kadar pahalı olmamalı. İnsanlar kitaba bu kadar ulaşmak için çaba sarf etmek zorunda kalmamalı. Şu kitap 300 lira. İndirimli hali. Düşünün. İsmet Özel için değer mi? Değer. Kredi çeker yine alır mıyım? Alırım. Ama bu kadar olmamalı. Olmasın. Yani çok az insanı ilgilendirdiği için dikkat çekmiyor bu husus ama kitap fiyatlarının bu gidişi ne olacak? Merakla ve üzülerek takip ediyorum. Bakalım. Bu kitabımız Of Not Being a Jew. Şimdi ismini, bu İngilizce isimleri okumak da çok kolay olmuyor biliyorsunuz ama İsmet Özel'in bütün şiirleri toplanmış. Ciltli bir kitap fakat yine 299 lira olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İçinden size arka kapak yazısı yok. İçinden birkaç şiir okuyup videoyu bitirmek istiyorum. İçindekiler kısmı var mı? Öncelikli olarak ona bakalım. Evet, içindekiler kısmı var. Evet arkadaşlar, 142. sayfadaki İşte Gece adlı şiiri okumak istiyorum. Gömülü işte, ani sevince gece, lamba ışığı, tığın ışıttığı tıkanık damar. İşte yaz, işte yastığı kuşluk. Tüyü rüyalar rüyasının, tellan telaşı marmelatla. Polisin püresi kumak ile. Perendeli gece geçmişti. Çok geç olmuştu bulutu, yandan yaraladığımda. Çok olmuştu yarasa perçinleneli, damarlarına sevincin kılcal yaygı. Kıl dibi, Ağrı dağı, içi dut doldurulu, dördünü de dörde böl katlamadan, kirlet doyulmaz doygunluğu, işte gece. Son derece farklı bir şiir. Önümüzdeki günlerde okuyacağım. Son olarak yine söylüyorum, bu kitap 299 lira olmamalı, olamaz. O zaman ne diyelim? Valla ne kadar olursa olsun kitap severler gerekiyorsa kredi çekip almaya devam edecekler. O zaman ne diyelim sevgili arkadaşlar, 26 kitabımızı sizler için tanıttım. 2023 yılının 8. umarım son kitap alışverişiydi. Bundan sonra 2024'te artık kitap almaya devam edeceğim. Hepinize kitap dolu bir ömür diliyorum. Ve her zaman dediğimiz gibi kapatalım. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.